Ne yapıyorum ben burada ya?
Abi dur, dur, abi dur. Bekle sakin. Ne oldu ya? Yine ne oldu? Bekle dinle. Vallahi sen doğru kararı verdin. Bak sana söz. Bu son iş. Sonra sen yoluna ben yoluma. Hem bak dedim. Eğer Filiz senin hırsız olduğunu öğrenirse bir daha ömrü billah yüzünü göremezsin. Tamam bırakacağım diyorsun. Bırak. Ama sevdiğinden niye vazgeçiyorsun abi? Ne için vazgeçiyorsun? Adam mı öldürdün? Ha? Alt tarafı şerefsiz heriflerin arabasını çalıyorsun. Adamlar zaten hırsız. Bunun için sevdiğinden vazgeçme abi. Bak sana söz veriyorum. Yeminle. Bu işi yapalım, bir daha yüzünü görmeyeceksin. 2 gün ya. 2 gün sabret. Sonra belki yengeyle evlilik yoluna yürürsün. Hem senin Filiz'e itiraf edeceklerin daha bitmedi. Sen de yalanlar say say bitmez. Bir de hırsızlığı ekleme bence. Önce onlardan kurtul.
Peki. Bu dediklerin aynı böyle şekilde bu şekilde oldu. E sonrasında sana nasıl güveneceğim ben? Cenk?
Sen de beni hiç tanımamışsın Barış. Bizde laf ağızdan bir kere çıkar.
Bilmez miyim? Ah, tamam. Kabul. Son iş. Ama arabalar buraya gelmeyecek. Okey. Nereye gideceğini sen karar vereceksin.
Tamam, anlaştık.
Anlaştık.